Terörle mücadele şubesinde bir örgüt nasıl kurulur?
Ya o dönem tabii, o dönemi gençler belki hatırlamaz ama yani bizim yaş dönemimiz ve biraz daha ileri yaşta olanlar hatırlayabilirler. Faili meçhuller çokça olduğu bir dönem. Faili meçhuller Türkiye'de faili meçhuller gerçekleştiğinde failleri bulunamazdı.
Hı hı.
Fakat birileri yakalanırdı ve o faili meçhuller hep birilerine ihale edilirdi. Hı. Yani bunun en meşhuru Uğur Mumcu'dur. Yani Uğur Mumcu öldürüldüğü zaman öldür, hemen ertesinde pek çok örgüt icat edilmiştir ve o e, katilleri yakaladık diye pek çok ki örgüte, yani tırnak içerisinde söylüyorum örgüt kelimesini, terörle mücadele örgüt dediği için, yasal anlamda böyle dedikleri için, yoksa örgüt oldukları için değil.
Evet.
Pek çok kişiye e, Uğur Mumcu'nun katillerini yakaladık diye önce basında teşhir etmek, hı hı. ardından Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne sevk edip savcının mahkemeye sevkiyle tutuklayıp cezaevlerine gönderdikleri insanlar var. Hı hı. Hatta bazılarını, yani daha önceden gözaltına aldıkları insanları da Uğur Mumcu öldürüldüğü zaman gözaltında olduğu için gözaltı süresini değiştirerek Uğur Mumcu'nun katillerini yakaladık. Yani daha önceden gözaltına almışlar, Uğur Mumcu sonra öldürmüş.
Yani evrakta tahrifat da yapıyorlar.
Evrakta, evrakta tahrifat ve sahtecilik yaparak hı hı. E, bunu suçu yıkmak için birilerini buluyorlardı. Hatta ben mesela bazı evraklar getirdim. Mesela bir, bir tanesi o dönemin basınlarında, basında çıkan haberler.
Evet.
Mesela Uğur Mumcu'nun faili diye yakalanan kişiler basında teşhir ediliyor.
Evet.
Kaç gün ya, bu haber yapılıyor günlerce.
Günlerce.
Sonra başsavcı geliyor, bakıyor, diyor ki ya ortada örgüt yok.
Ortada örgüt yok.
Başsavcı diyor ki işte bu deliller yetersiz. Hı hı. İslami Hareket diye bir örgüt yok diyor. Fakat ne yapıyor? Dönemin İçişleri Bakanı, o da yine basında çıkıyor.
İsmet Sezgin.
Sezgin, Devlet Güvenlik Mahkemesi savcısını eleştiriyor.
Hı hı.
Yani nasıl böyle nasıl söylersiniz diye.
Yani biz onların katil olduğunu biliyoruz ya da katil olmasını ilan istiyoruz, ilan edilmesini istiyoruz.
Zaten biliyor.
Değil mi?
Şimdi mesela evet, Sabah gazetesinde o dönem Çetin Emeç, Turan Dursun cinayetleriyle ilgili olarak İstanbul polisinin yaptığı araştırmalar sonucu ortaya çıkarılan İslami Hareket oluşumunun örgüt değil tarikat olduğu belirlendi diye başsavcının o dönemin Devlet Güvenlik Mahkemesi başsavcısının açıklamaları bunlar.
Hı hı.
Fakat o algı operasyonu öyle bir şey ki yani onları o gözaltına alınan insanları savunmaya giden, onlara hukuki yardım yapmaya giden avukatlar bile gözaltına alınıyor. Yani böyle bir dönem.